Ve Hayata Dair'de 3. bölümdeyiz. 3. bölüm konu başlığımız Yılmaz Arıkan. Bu kadarını söyledik, devamını Yılmaz Hocam getirecek. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Bursa'da konuk olarak bulunuyorum.
Biliyorum.
Bursa Kültür Sanat Derneği adına. Her şeyden önce yayında Recep Altepe'ye çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel bir tiyatroya destek vermiş. Çok güzel şeyler yapılıyor. Kendisine gerçekten kalpten teşekkür ediyorum destekler için.
Peki ne yapıyorsunuz dernekte? Geleneksel tiyatro ile ilgili ya da deneme tiyatrosu ile ilgili?
Hayır, bir aylık tiyatro kursu veriyorum öğrencilere.
Hı hı. Evet.
Bir aylık kursun sonunda bitirenlere belgesini vereceğiz. Sonra Mayıs'ın ilk başında ileri kur yapacağız. Şimdi birinci kur, ikinci kur, üçüncü kur falan diye devam edecek.
Hı hı.
Tekrar Mayıs'ın ilk haftasında yeniden kurs açacağız.
Ve böyle devam edecek.
Böyle
Kitaplardan söz edeceğiz ama izleyicilerimiz şimdi arka fonda gördüler. Merak ediyorlar. Nedir bu görüntü Yılmaz Hocam?
bu olay valla Google amcaya girdik. İngilizce, Almanca pek çok dillerde. Canlı resim sergisi.
Canlı resim sergisi.
Evet.
Yılmaz Arıkan yazar.
Evet.
Ama canlı resim sergisi yapmak istedi.
Ben aynı zamanda tiyatrocuyum.
Biliyorum.
35 yılı aşkın süreden beri tiyatroculuk yapıyorum. Yazarlık, yönetmenlik, Berlin'de yaşıyorum.
Berlin'de görev yapıyorsunuz. Hepsinden haberdarım. Hiç rahat olun, sakin olun. Ancak bu canlı resim sergisine gelelim istiyorum. Nereden yola çıktınız ve ne zamandan bu yana yaptınız?
Valla bir anlık bir düşünceyle yola çıktım. Kadına şiddet temalı bir şey düşünüyorduk.
Hı hı.
Kadına şiddete hayır temalı bir şey düşünüyorduk. Boş şeyler yapmak yerine daha anlamlı bir şey yapayım dedim.
8 Mart.
Öğrencileri nasıl kullanabilirim diye düşündüm. Birden böyle bir şimşek bu fikir gelişti. Ve bu, evet, yayın bunu 8 Mart'ta görücüye çıkardık.
Ve 8 Mart'ta da hı hı.
Güzel tepkiler aldık. İnsanlar gerçekten çok güzel tepkiler aldık.
Peki şu an canlı resim sergisi kadına yönelik şiddetle ilgili ki ayrı teması var.
Her birinin ayrı teması var. Burada yeter.
Evet, yeter.
Kullanılan, erkek tarafından kullanılan kadınları anlatıyorum.
Hı hı.
Burada eş artı it eşittir eşit.
Hı hı.
Biraz ağır bir şey oldu ama burada kurtarın beni. Altında uzun eteği var. Daha diz boyu eteği var, mini eteği var. Şiddet yiyen bir kadın.
Evet.
Burada gene canlı naklen cinayet, ayna.
Evet.
Burada bir kadın çocuğuyla şiddet görüyor. Burada görücü usulü espri yaptık, körücü usulü, evet.
Körücü usulü demişsiniz. Orada da aslında kadına uygulanan şiddet var. Eğer gerçek anlamda birlikte olmak istemiyorsa görücü usulüyle evlendiriliyor ve böyle bir şiddet uygulanıyor.
En sonunda da evlendirme programlarını biraz tiye alalım dedik. Elektrik veremedim, elektrik alamadım esprisine.
O da bir şiddet değil mi Yılmaz Hocam?
O da bir şiddet. Şiddetin başka bir boyutu.
Peki sergiyi nerede gerçekleştirdiniz? Canlı resim sergisini.
Bursa Kültür Sanat Derneği'nde gerçekleştirdik.
Ayrıca Arda'ya, Arda Mata, Özlem Gültekin'e de çok teşekkür ediyorum.
Celal Bıyıklı'ya da, her ne kadar sevmesem de Celal Bıyıklı'yı gene de siz seviyorsunuz, ben sevmiyorum ki.
Celal Bıyıklı'ya çok teşekkür ediyorum. Yo, <laughs> severiz.
Nereden çıkartıyorsunuz?
Lütfen konumuz Celal Bey değil, değiştirelim.
<laughs> Lütfen bana.
Reklam almayalım araya.
<laughs> Seviyoruz canım Celal Bıyıklı'yı.
Evet.
Peki. Yılmaz Arıkan. Sayısız kitap.
Evet.
Ne zamandan bu yana?
Kaç? 38 yıldan beri tiyatronun içerisindeyim.
Hı hı.
Çok satanlar listesinde yaklaşık 5 yıldan beri bir numaradayım tiyatro kitapları konusunda.
Evet.
Artı burada olmayan bir kitabım daha var. Benim Annem Bir Terörist diye bir de roman yazdım.
Şimdi tiyatro eğitiminden başlayalım. Bu kaçıncı kitaptır?
Bu ilk kitabım. 5 yılda yazmıştım.
Hı hı.
En zorlanarak yazdığım kitabım buydu. Şu an 17. baskısı yapıldı. Orada 15 yazıyor ama bu temel tiyatro ile ilgili bir kitap.
Monologlar var.
Bu karakter tahlilleri, yorumlarla ilgili bir kitap.
Hı hı.
Burada ileri düzey oyunculukla ilgili bir kitap.
Oyunculuk var. Yine Yılmaz Arıkan'ın uygulamalı yaratıcı oyunculuk ileri düzeyde.
Evet.
Kaç kitap var Yılmaz Hocam?
Burada olmayan kitaplarım var işte. Toplam 15 tane kitabım yayımlandı.
Tiyatro ve drama eğitimi. Tiyatro ve drama eğitimi arasındaki fark nedir?
Evet. Birisi artistik bir amaç için yapılır. Öbürü çocukların kendilerini keşfetmek için tiyatro aynı olarak tutulur yani.
Hı hı.
Birinde artistik bir amaç oynamak, oyun yapmak falan. Diğerinde çocuğun içindeki kendisiyle yüzleşmesi için tiyatroyu bir ayna görevi tutarız yani çocuğa. Orada artistik bir amaç yoktur yani.
Peki siz bir ay süreyle Bursa'dasınız, Bursa'da kalacaksınız ve eğitim vereceksiniz.
20'sinde bitiyor, 20'sinde ya da 19'unda bilemiyorum, tam tarih belli değil. Buradaki öğrencilerimle bir gösteri yapacağız. Bitirme gösterisi, tiyatral bir oyun yapacağız.
Hı hı.
Daha sonra ben döneceğim ama Nisan'ın son haftasında geleceğim. Tekrar kursumuz devam edecek.
Siz Berlin'de yaşıyorsunuz, doğru biliyorum değil mi?
Berlin'de yaşıyorum. Evet.
Peki orada da tiyatro çalışmalarınız var, orada sayısız tiyatro...
Var. Orada da kendi tiyatrom var. Tiyatro Düşün diye kendime ait bir tiyatrom var.
Hı hı.
Senatoyla destekli çalışıyorum. Yani oranın Milli Eğitim Bakanlığı'yla destekli çalışıyorum. Ama ben Bursa'yı gerçekten çok sevdim. Çok huzurlu bir şehir. Gerçekten.
Öyledir, Bursa öyledir.
Bursa'da olmak istiyorum gerçekten.
Peki oradaki Türklerle mi yapıyorsunuz oyunculuğu yoksa Türk, Alman karışık öğrencileriniz var mı?
Vallahi ben dünyalıyım. Dünyalıyım. Benim öğrencim de dünyanın her kesiminden insanlar olabiliyor.
Hı hı.
Öyle bir ayrım yok. Artık kimle yaparsam, bazen bir Polonyalı, Alman, Arap falan, bazen bir Türk, bilmiyorum. Zaten uzun süreden beri de Almanca oyun oynadığım için şey derdim de yok artık yani. İlla Türklere ulaşayım falan diye bir dert gütmüyorum yani.
Hı hı. Peki Bursa'yı çok sevdiniz.
Bursa'yı çok sevdim.
Bursa'daki eğitim
Bursa Kültür Sanat Derneği'ni çok sevdim. Recep Altepe'yi çok sevdim. <laughs> Bu desteklerinden dolayı gerçekten güzel şeyler yapıyoruz. Arda'yla çok iyi anlaştık. Özlem'le çok iyi anlaştık. Celal Bey'le, tüm o kadroyla çok iyi anlaştık. Bir de öğrencilerimi de çok sevdim, işin garibi.
Özlem'i nasıl buldunuz peki oyuncu olarak? Özellikle onları konuk aldım ben. Özlem o gün rahatsızdı, gelemedi.
Vallahi Özlem
Deli Ayten çok yakında sahnelenecek. Bursa'nın çok önemli isimlerinden bir tanesi. Deli dedik, deli diye baktık ama aslında böyle olmadığını ve altında büyük aşk yaşadığını.
bakın Özlem doğru yolda şöyle ki, Konservatuarlara ben karşıyım. Konservatuarlarda konserve oyunculuk öğretiliyorlar. Zaten konservatuarın eğitim sistemi bitti artık yani. 1945'lerde Carl Ebert'in yaptığı bir yöntem.
Hı hı.
Hiç üzerine bir şey koymadılar. Bence akıllı olsalardı 3-5 tane oyun çıkarmayıp bir tane dramaturgu getirip orada bir yeni eğitim sistemi oluşturabilirlerdi. Onu oluşturmadılar. Hep eski ile belirli tipte konuşan, belirli şekilde davranan, belirli şekilde oynayan oyunculuklar zaten hüküm sürüyor. Özlem'in farkı, birileri Özlem'i yani bir kalıba sokmamış. O güzel.
Hamur daha taze ve istediğiniz gibi yoğurabilirsiniz, değil mi?
Hamur özel, o da kendini istediği bir şekilde yoğurabilir.
Hı hı.
Sesini istediği gibi kullanabilir. Yani birileri Özlem'i şey sokmamış, bir kalıba sokmamış. Ben yani bunları öğrencilerle bir kalıba sokmuyorum ben asla.
Hı hı.
Öyle bir niyetim yok. Ben onların içindeki oyunculuğu ortaya çıkarmaya çalışıyorum.
Peki, şimdi sergiye yine dönersek, sergi kaç gün kaldı ya da canlı resim sergisi sadece 8 Mart'a özel bir sergi.
8 Mart'a özel bir sergiydi ama bunu her zaman yapılabiliriz değişik temalarda. İşte bugün burada var. Cuma günü As Alışveriş Merkezi, ne diyorsunuz? As Center mı? As, orada var bir sergimiz daha var.
Hı hı. Cuma günü oradasınız.
O Cuma günü de oradayız.
Böyle devam edecek.
Evet, böyle devam edeceğim.
Peki bu sergiyi alıp siz dünyalı olduğunuzu ifade ediyorsunuz ya, Almanya'ya gittiniz, Berlin'de.
Evet.
Şu fotoğrafı algılayabilir mi oradaki izleyenler?
Algılarlar. Yani çok narin.
Çok bizden gibi bazısı da mesela görücü usulü bizden gibi işte belli bir şey, belli yaşta bir yaşlı bir adamın genç bir kadınla birlikteliği gibi.
O dünyanın her yerinde var ama tabii Türkiye kadınını ben yansıttım. Yani ben Japonya'daki kadının haklarını ya da Almanyalı kadının bu böyle bir olay olmaz zaten. Böyle bir değil de zaten ya. Bu böyle şiddet haberleri falan görülmüyor ama ben Türkiye'de var ama bu kadar değil.
Var canım, dünyanın her yerinde var şiddet ama Yılmaz Hocam.
Yani ben bilemiyorum. Ben Türkiye'deki kadınları düşünerek böyle bir temayı gerçekleştirdim.
Kadın her yerde şiddet görüyor aslında.
Kadın aslında ufak ya da büyük, mesleği ne olursa olsun, yaşı ne olursa olsun maalesef çok kötü bir şey.
Evet. Peki tiyatro sizce ne?
Tiyatro insana, insanı insanla anlatma sanatı. Biz bir ayna tutarız.
Hı hı.
Her konuda, savaş konusunda, işte ne bileyim kadına şiddet konusunda, çocuklarla ilgili. Yani dünyadaki her konuya biz ayna tutabiliriz yani.
Peki hocam, tiyatro nedir sorusunun cevabı yıllardır aynı. İnsana, insana, insanla, insanca anlatma sanatı.
Evet.
Bu değişmedi. Oysa siz az önce konservatuvarlarda oyunculuk eğitimiyle ilgili hep o
Ama o değişmedi. Anlam değişmiyor, savaş değişmiyor, kadın hakları değişmiyor. Ama siz belirli kalıplar içinde duran, belirli sesini kullanan, vücudunu kullanan oyuncular yetiştiriyorsunuz.
Hı hı.
Mesele bu. O çıkan oyuncular epik tiyatroyu bilmiyorlar, epik oyuna düşmanlar, oynamıyorlar. Absürt tiyatroyu zaten hiç bilmiyorlar, oynamıyorlar. Deneysel tiyatroyu, yani benim yıllardan beri oynadığım deneysel tiyatroyu zaten hiç bilmiyorlar.
Geleceğim ona, nedir deneysel tiyatro diye.
O yüzden de tek tip oyuncular, hiçbirinin diğerinden farkı yok.
Hı hı.
Mesela Özgü Namal benim öğrencim. Şimdi Özgü Namal'ı Özgü Namal yapan ne peki? Piyasadaki milyon tane oyuncudan farklı yapan şey Yılmaz Arıkan'dan aldığı özgürlük ve özgür yaratıcı ruhla ilgili aldığı o çalışmalar. Yani bizim derste yaptığımız, yani ben öğrencileri belirli kalıba sokmuyorum asla.
Tabii şey değişiyor hocam. Şimdi Özgü Namal'ın oyunculuğuyla ilgili beğendiğini ifade edenler çok fazla olacaktır. Beğenmediğini ifade edenler de çok fazla olacaktır.
Tabii.
O tamamen göreceli. Ama siz oyuncunun özgür olmasından yanasınız ve özgürlüğünü ortaya çıkarmasından yanasınız.
Eğitimini bak niye yanlış biliyor musunuz? Ses eğitimini ayrı veriyorlar. Sanki bunlar spiker. Vücut eğitimini ayrı hoca veriyor. Sırf vücut çalışıyor. Ses eğitiminde hoca da ayağa dikiyor. Bön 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 babi babo ayakta onu çalışıyor. Oyunculuk dersini veren de ayrı çalışıyor. Oyunculuk böyle çalışmıyor dünyada. Bu yöntem yanlış. Ses, vücut, ses eğitimi, vücut eğitimi, oyunculuk aynı anda çalışılıyor.
Hı hı.
Anladınız mı? Yani ben diyafram çalışması yaparken oyuncuyu ayakta tutmuyorum.
Anladım. Anlamamış gibi görünebilirim ama anlıyorum hocam.
Baston yemiş gibi tutmuyorum. Oyuncu benim hareket halinde bir karakterle beraber hareket ederken, bir karakter halinde yürürken ses eğitimini veriyorum.
Bu da deneysel tiyatro mu?
Yo, deneysel tiyatro değil, bu tiyatro eğitimi.
Nedir deneysel tiyatro?
Şimdi şöyle söyleyeyim, deneysel tiyatro ne? Şimdi normal klasik bir tiyatroda siz bir kraliçe, bir kraliçesiniz. Shakespeare'in bir oyunda bir kraliçesiniz. Sizin kostümleriniz var, makyajınız var, işte sizi oluşturan işte aksesuarlarınız var ve ben arka plana çok güzel bir kraliyet saray odası yapmışım. O dekor, kostüm, makyaj, tiyatronun unsurları, ışık falan onlar olduğu zaman sizin bir şey anlatmanız o kadar kolay ki.
Hı hı.
Gerçekten çok kolay. Yalnızca kostümünüzü giriyorsunuz. Diğer %50'sinde oyunculuk oluşuyor, %50'sinde diğer tiyatronun unsurları oluşuyor.
Belki de %60'ını tiyatronun unsurları oluşturup %40 oyunculuk kalıyor o dönem.
Deneysel tiyatroda, işte klasik tiyatroda belirli yaşı, belirli davranış olan bir karakteri canlandırırsınız.
Hı hı.
Deneysel tiyatroda ilk defa cinayet işleyen bir insanın kalbini oynarsınız. Birinde bir katil oynarsınız, belirli konuşma şekli olan, belirli özellikleri olan bir katil oynarsınız.
Elinde belki...
Diğerinde bir katilin kalbini oynarsınız. Ya da ilk defa cinayet işleyen bir insanın kalbini oynarsınız. Ya da ilk defa cinayet işleyen bir tabancasınızdır. Tabancanın duygusunu oynarsınız.
Peki deneysel tiyatro ülkemizde nerede size göre?
Deneysel tiyatro ülkemizde maalesef çok kötü yerlerde. Ama şunu söyleyeyim, ben 35 yıl önce bir araştırma yapsınlar objektif. Türkiye'de deneysel tiyatroyu ilk çıkartan 3 tiyatrocudan birisiyim. Ben 30-35 yıl önce deneysel oyunlar oynadım Türkiye'de.
Hı hı.
Çok zordu, çok bir süreçten geçtim ama oynadım. İyi ki de oynamışım. Deneysellik aslında tiyatro falan değil, bir bakış. Bu da bir deneysellik işte bakın. Ya insanlar canlı ne diyorsun kadın programlarında Duygu Asena'yı getirirler en fazla.
Evet.
En büyük yapabildikleri şey Duygu Asena'yı getirip orada iki şiir patlatmasıdır ya da ünlü bir kadın sanatçıyı getirip. Ama ben boş şeyler yerine ben insanlar düşünsün istiyorum. Buraya her karikatüre bakınca herkesin zaten farklı algılaması amaç zaten. Her şeyin tek bir şey algılaması da gerekmiyor.
Hı hı.
Herkes değişik. Bu da deneysel bir çalışma.
Evet, bu da bir deneysel çalışma.
Yani Picasso'yu Picasso yapan deneysel tavrıdır, deneysel çalışmasıdır.
Peki o gün 8 Mart'ta Dernekte sergiyi takip edenlerden size dönenler ne oldu? Ne aldılar, ne algıladılar?
Vallahi bir tane
Mesela siz dönmeyin de şu an yönetmenimiz görüntüde seçti. İşte yeter diyor kızımız ve arkasında iki tane
güç.
güç.
Güç. Bu güçler birisi belki politika, biri cinsel güç olarak kullanılan insanlar.
Hı hı.
Bu iki gücün ne olduğunu ben seyirciye bırakıyorum yani.
Ne olursa.
Onlar ne yüklerlerse o yani. Onu demek istiyorum. İlla bir şey olmasına gerek yok yani.
Hı hı.
İlla bir fötr şapka geçirmeme gerek yok. O simgesel bir şey yani.
Anladım. Peki yine işte yaşlı, yani siz bunları planlarken nereden yola çıktınız? Şimdi
Vallahi her şey bir anda geldi işte, o deneysel ruhumdan geldi. Ben deneysel ruh olan bir insanım.
sizde benim gibi böyle kalıplar yok galiba, değil mi? Benim programcılığımda da yoktur o, öyle kalıplara giremem.
Yok, ben de kalıpları olmayan bir insanım asla ya. Öğrencilerime de kalıp öğretmem. Kalıba karşıyım zaten.
Hı hı. İşte bende de yoktur. O yüzden
Kalıplar insanı boğar ve mutsuz eder yani. Siz bunların böyle cansız olduklarına bakmayın. İşte böyle hareketsiz ol. Biz derse güleriz, eğleniriz, kahkahalar atarız. Yani dersim benim çok zevklidir. Keşke bir gün gelsen, çeksen yani. Çok, gerçekten çok zevklidir.
geleceğim, geleceğim, derse geleceğim. Özellikle ne günler?
Ve seni oynatmak isterim bir doğaçlamada.
Ne gün ne oynarız, doğaçlama da oynarız Yılmaz Hocam yani. Geleceğim, geleceğim çünkü intikam.
İntikam, ne intikam?
Bilmiyorum artık. Siz anladınız onu.
<laughs> Yok, yok, yok.
<laughs> Yok yok diyorsunuz. Siz Arda'dan mı alalım intikamımızı?
Yok, yok. Yok ki ondan da almayın canım, niye alacaksınız?
İntikamı nasıl oynayabilir bir insan? Deneysel tiyatro. Hadi bakışlarınızla bir intikam oynasanız ya bana, ne olur hocam?
İntikam böyle oynanmaz, bakışlarla oynanmaz yani.
Nasıl oynanır? Niye öğreniyoruz biz o zaman deneysel tiyatroda? Şimdi öğrencilerimiz var. Ben de geldim. Ne öğreneceğiz? Ne oynatacaksınız bana?
Yani ne bileyim, deneysel tiyatro çok farklı bir şey yani.
Hı hı.
Diyelim ki bir karı koca kavgasını alalım, iletişimsiz de alalım. Ben bunu işte dedin ya Türkiye'de nasıl yaptın diye. Her oyunda 15 tane oyun oynadım. 15 tane oyunda 15 tane değişik reji geliştirdim. Birinci oynadığım oyunda sahnenin sağına 100 tane tuğla, soluna 100 tane tuğla kondum.
Hı hı.
Karı koca kavga ederken tuğlaları ortaya koyuyorlar. Yani beni nasıl yaşatacaktın derken tuğlanın da oyunculuğu var. Koyuyorlar, bir duvar oluşturuyorlar. İkinci oyunda panodekor hiç kullanmam.
Oo, süper.
Bir panodekor yaptım. Beyaz çiçekli bir cam bilmem ne, her şey çiçekli bir dekor. Daha sonra bir de evin çocuğu var. Çocuğun eline de siyah bir boya verdim. Duvar boyası. Komple dekoru siyah boyuyor.
Anne babanın her kavgasında bir.
Ön tarafta kavga var. Çocuk da kulağını tıkayarak ondan sonra duvarı komple siyah boyuyor. Daha sonra anne kalkınca masanın üzerindeki örtüyü kalkıyor, masa siyah. Koltuğun üzerindeki örtüyü kalkıyor, çiçekli örtüyü, koltuk siyah. Halının alt üzerinde kal, tüm her şey simsiyah oluyor. Bir başka yorumumda çocuk anne baba kavga ediyor.
Hı hı.
Çocuk bir tane tuval çiziyor, tuvale kulaklarını çizerek bir resim yapıyor yani o sürekli. En sonunda resmi gösteriyor. Resimde simsiyah bir kalp yapmış.
Evet,
Her defasında.
makyaj eğitimi konusunda da kitabınız var. Bu konuyla hobiniz.
Ben makyaj benim hobim.
Ben de severim makyajı.
Yani tüm hobilerimi tiyatrodan oluşturdum ama hobim ama profesyonele dönüştü.
Uygulamalı makyaj eğitimi.
Ben sizin yüz kalıbınızı alıp sizi dünyadaki istediğiniz karaktere yapabilirim.
En korkunç karakter, en güzel karakter.
Şu an buradaki makyajların hepsini siz mi yaptınız?
Bu makyajların hepsini ben yaptım. Artı size bir şey söyleyeyim.
Söyleyin.
Mücahit Pehlivan'dan da tabii şey aldım, sağ olsun bana yönlendirdi. Ben çok panikteydim. Kan bulamadık biz maalesef. Kanı gelmesi salı gününü falan buluyordu. Bu kanı ben kendim ürettim. Sabah gittim lokantaya. Lokantaya yalvardım ne olursun.
Salça mı aldınız?
Abidin Usta lokantasına da ayrıca teşekkür ediyorum. Cem Bey'e, pardon Cem Bey'e de o zaman teşekkür ediyorum.
Oo, reklama girer.
Lokantada ben bunu kendim yaptım.
Salçayla.
Salça değil.
Lokantada ne işiniz var? Lokantada bak.
Salça, malzeme salça değil.
Ne var lokantada?
Çok özel malzemeleri bir araya getirdim, kaynattım ve şey yaptım. Bunu bu hale getirdim.
Yalasak o zaman böyle tatlı olmuş falan deyip.
Hı?
Tatlı.
Yalayabilirsin de çünkü şey gıda, yani doğal gıdalardan yaptım.
Doğal gıda. Peki Yılmaz Arıkan'ın bundan sonraki amacı nedir? Hedefi nedir? Bir hafta sonra gidecek. Sonra tekrar gelecek mi madem sevmiş Bursa'yı?
Bursa'da devam edecek çalışmalarımız.
Hı hı.
Ben Bursa'yı sevdim. Daha doğrusu Türkiye'yi özlemişim, onu hissettim. Bir de İstanbul'un trafiğinden sonra Bursa çok hoşuma gitti. O yüzden güzel de bir iş yapıyoruz. O yüzden buradayım yani, Bursa'dayım.
Peki öğrencilere teşekkür edelim, sayalım. Mesela günden güne eriyorum diyor. Şu an görüntüleyemiyoruz belki de, bilemiyorum ama kucağında şiddete maruz kalmış bir hanımefendi.
Evet.
Nasıl buluyorsunuz öğrencinizi?
Çok iyi.
Hiç kıpırdamadı.
Ya, bak bu da bir eğitim, bu da bir eğitim gerçekten.
Gözleri dahi oynamadı. Evet.
Şu var. Ben bunlara o inancı aşıladım. O inancı aşılamadan gel burada durma olmaz. Bunlar bir amaç için burada durduklarını biliyorlar. Ben gerçekten kendilerine hep her birine çok çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum gerçekten.
Hepsi benim için çok özel gerçekten.
Görücü usulü valla kapandı gözler, öyle kaldı. Peki kadına yönelik şiddetten konuşulurken görücü usulünde erkeğin gözlerini de kapattınız. Bunun anlamı neydi?
O da seçmiyor. Erkeğe de şiddet uygulanıyor. Erkeğe diyorlar filanca insanla evleneceksin.
Ha, kadına yönelik şiddet değil, erkeğe yönelik şiddet ya da insana yönelik şiddet konuşan.
Hayır, o görücü usulünün temasında o da bilmediği bir insanla evleniyor.
Hı hı.
O yüzden de onun da gözleri kapalı olması gerekiyor.
Peki son kitap sahne eğitimi uygulamalı.
Evet.
242 oyunculuk uygulaması.
Tabii öbüründe 400 tane oyunculuk uygulaması var. Kiminde 300 tane. Benim hep uygulamalar üzerinedir.
Uygula. Bu kitapları alıp gitmeyeceksiniz değil mi?
<sighs> Bilmiyorum, düşünmem lazım.
Ona göre canlı yayında.
Biz sizinle
Alıp gidecekseniz ona göre kapatacağım programı. Devam edecekseniz <laughs> kalıyor değil mi?
kalıyor.
Kalsın, ben de bir bakayım ne var ne yok. Bir bilgi birikimimi arttırmış olayım.
Onu ben Almanya'ya giderken size bırakayım.
Peki
Bu elimde yok. Dersleri hepsini Almanya'ya giderken bırakayım, şimdi değil de.
hangisine? Söz ama yok. Gerçi bırakmazsanız yayında söylerim ki Yılmaz Arıkan söz verdi tutmadı derim.
Söz tabii tabii. Yok yok, olmaz olmaz öyle bir şey. Ve söz sözdür.
O kadar da basit. Peki hiç oynayan tiyatro eseriniz var mı? Sahnelenen tiyatro yani onu da...
Benim yaklaşık 25'in üzerinde oyunum var. Bir kere yıllardan beridir işte 35 tane kadar oyun yönettim.
Hı hı.
Bir o kadar oyunda oynadım falan. Oyunlarımın %80 tekstlerini ben yazıyorum, yani senaryolarını ben yazıyorum.
Hı hı.
Çünkü çok Almanya'da özellikle ben bir oyun oynadım. Fransız bir yazarın oyununu.
2000-3000 euro telif ödedim. Ondan sonra dedim ben bu parayı ödemem. Kendi oyunlarımı kendim yazıyorum.
Kendi yazarım daha iyi dediniz.
Kadroma göre yazıyorum. Bir de çok güzel oluyor.
Hı hı.
Kendi temalarımı öyle daha hoş oluyor.
Peki başkasının yazdığı oyunu sahneye koyarken ki Yılmaz Arıkan ve kendi yazdığı oyunu sahneye koyarken, rejisini yaparken ki Yılmaz Arıkan arasındaki fark nedir? Hani özgürlüğe düşkün bir adamsınız ya, o yüzden soruyorum.
Şöyle söyleyeyim. Valla ben Shakespeare'in oyununda 15.000 tane falan kelime vardır. Ben Shakespeare'i deneysel olarak oynadım.
Hı hı.
Sırf 50 tane sözcük kullandım. 50 tane kelime. Yılmaz Arıkan bu. Tüm Shakespeare'in oyununu veriyorum, tüm sahneleri veriyorum ama hepsini vücut anlatımıyla veriyorum. Dansla ve vücut anlatımıyla veriyorum. Ve sırf 50 tane kelime kullandım. İşte deneysellik böyle bir şey. Tekst benim için atlama tahtası görev görecek. Ben kimin tekstini alırsam alayım aynen birebir kullanamam. Öyle bir şey yok. Tekst benim amacıma uygun, benim vereceğim mesaja uygun, bana hizmet edecek.
Hı hı. Peki sizin tekstinizi bir başkası yönetirse, oradaki sözleri atarsa olabilir mi?
O da yapsın. Atsın, atsın, hiç sorun değil. Hiç kızmam.
Tamam. Önemli olan...
Önemli olan onun ne verdiğidir. Çünkü şimdi adam oturuyor masa başında, işte sizin için bir şey yazıyor diyor, geliyor masaya oturur, ondan sonra bakar bilmem ne. Kardeşim bırak ya, o oyuncu nasıl istiyorsa öyle yapsın. O duyguyu bana geçirsin. Şimdi bu diyelim bu bir tiyatro oyunu diyelim. Bu kadın savaşta böyle şiddet görmüş bir kadın diyelim.
Hı hı.
Bunu bana yansıttıktan sonra nasıl oynadığının önemi yok. Oturarak oynasın, ayakta oynasın, sırtını dönerek oynasın. O duyguyu bana geçirsin. Ben duygular üzerinde yoğunlaşıyorum. Benim için öyle görsellik, şekilcilik falan benim için önemli değil yani.
Peki toparlıyoruz. Benim size sormayı unuttuğum, sormayı akıl edemediğim, sormayı beceremediğim ama sizin özellikle canlı resim sergisiyle ilgili olabilir, deneysel tiyatro ile ilgili olabilir, kitaplarınızla ilgili olabilir söylemek istediğiniz son şey ne?
Yani kurslarımız devam edecek. Kurslara bekliyorum. Yeni kurslara en azından.
Hı hı.
Kurslarımızda yeni kurslarımız normal düzey ve ileri düzey iki tane kurs olacak. Şimdi bu arkadaşlarım ileri düzey kursa gidecekler. İkinci kura.
Ne zaman o?
İşte Mart, Nisan'ın sonunda başlayacak. Mayıs'ın ilk haftası gibi.
Evet.
Bir de yeni sınıf açılacak yani. İki tane sınıfımız devam edecek. Her zaman için öyle olacak. Bir normal yeni açılanlar için bir de ileri düzey sınıfımız olacak.
Bu kadar.
Bizi takip etsinler. Gerçekten tiyatroyu takip etsinler. Ama gerçekten Bursa Kültür Sanat Derneği'nde çok güzel şeyler yapılıyor dediğim gibi.
Evet, Recep Altepe'yi seviyorsunuz.
Recep Altepe'yi de Recep Altepe'yi seviyorum.
Arda Mat'ı seviyorsunuz, Özlem'i seviyorsunuz, <laughs> Celal Bıyık.
Kendini ve bir insanı tanımadan sevdim. O da çok güzel bir şey. Yani tanımadan sevdim Recep Altepe'yi. Yani görmedim, şansı olmadı ama görüşeceğiz inşallah.
Görmediniz mi hiç?
Görüşürüz belki.
Bu kadar çok sevginin karşısında bence sizi davet eder Recep Altepe.
Vallahi bilemiyorum ama gerçekten güzel şeyler duydum. Bir de o dernekte güzel şeyler yapıldığını biliyorum.
Kesinlikle öyle.
O yüzden teşekkür ediyorum gerçekten onlara.
Peki, çok keyifli
Arda'ya ve Özlem'e çok teşekkür ediyorum.
Celal Bıyıklı'ya.
<laughs> Celal Bıyıklı'ya da
Bir şey var sanki orada ama hadi hayırlısı bakalım.
artı Kadir Özübek arkadaşıma, dostuma sevgilerimi gönderiyorum.
<laughs> Başka Berlin'den falan?
Yok, tüm Berlin'e, tüm Türkiye'ye, tüm öğrencilerime. Ama şöyle var, benim yaklaşık 4000 tane öğrenci yetiştirdim yani.
Kolay değil.
Çoğu ünlü. Yani
Bunlardan bir tanesi Özgü Namal.
diziler açıyorum işte Özgü Namal, Naşide Göktürk, Tuğba Özay, bu Ben Bilmem Eşim Bilir'deki İlker, Peker Açıkalın, o kadar çok ki hangi birinin adını söyleyeyim.
Aa, İlker Çöp.
Diziyi açıyorum zaten, her dizide 2-3 tane mutlaka öğrencim var yani.
Peki, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum.
Geleceğim.
Gelin.
Peki, oturun. Bir kapatayım ondan sonra. Hadi siz kapatın bugün ya programı. Kamera burada.
Bir saniye. İnsanların sorunu körlük. Körlüklerinin üzerine yapıştırılan etiketle hiçliğin maskeli balosunu yaşıyor insanlar. Maskelerini çıkarmak insanları rahatsız eder. Herkesin sahtedir ismi. Bakışları sahtedir. Kötülerin imza attığı dünyada yaşamak ne acı biz insanlar için.